Günaydın arkadaşlar. Bugün 19 Ağustos 2025 Salı ve biz buraya denize geldik. Denize girdim. Denizin içi mükemmel, tertemiz, böyle berrak, bir sürü balık kaynıyor. İlkini size çekemedim çünkü kameramın şarjı yoktu. Kameramın şarjı yeni doldu. Burası neresi arkadaşlar? Burasının neresi olduğu açıklamaya yazıyorum. Açıklamada ki videomu izlerseniz eğer buraya nasıl, çünkü burası daha önce geldiğim yer, buraya nasıl geldiğimi öğrenirsiniz açıklamadaki videoma bakaraktan. Biz önceki videomda şuradan hemen aşağıya inmiştik. Oradan denize girmiştik. Bu sefer bana göre, yani bana göre şöyle denize karşı diyeyim. Bana göre hemen sağa döndük. Sağdaki yerde burada giriyoruz denize. Ve buraya kendimizi attık. Burada birkaç karavan var. Şöyle göstereyim size. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Burada Atatürk'üm var. Karavanın arkasında Mustafa Kemal Atatürk'üm var. Benim torunumun ismi de Mustafa Ata olacak bu arada. Evet, şöyle daha önceki geldiğim yer hemen şuradan girmiştim denize. Şurada kuytu bir yer var. Oradaydım. Biz bu sefer şuradan böyle sağdan geldik. Arabamız şurada işte, şu karşıdaki beyaz Doblo bizim. O beyaz Doblo'yu oraya koyduk. Ve burada şu anda eti susamlı çubuk ve kaymaklı püsküvitimiz ve olmazsa olmaz Azerbaycan çayımız ile deniz sefası yaparaktan böyle buranın tadını çıkarıyoruz. Biraz daha şarjım dolsun. Size denizin içini ve denizin altındaki balıkları göstereceğim ve bir sürü istiridye kabuğu topladım. Dolu. Bir sürü. Çok güzel. Hele şunun içinde böyle değişik bir şey yazıyor. Gördünüz mü? İlk defa böyle değişik bir şey yazan bir istiridye kabuğu gördüm. Bunun içinde bir şey yazıyor ama ne anlamadım. Yani sadece bu istiridye kabuğun bu şekilde. Buranın denizi harika. Muhteşem. Şu anda saat öğlen kaç? 2 var mıdır? 2 vardır ya, biz 12'de çıktık evden. Saat kaç?
1.30.
1.30. Evet, 1,5 saat. Öğlen 1.30 ve deniz şu anda bu şekilde.
Ben kaymaklı püskürtü böyle seviyorum arkadaşlar. Bakın böyle yemeyi seviyorum. Çocukluğumdan beri kaymaklı püskürtü böyle yemeyi severim. Bu şekilde böyle. Böyle kaymaklarını. İşte ondan sonra da kaymaklarını yedikten sonra da böyle püskürtünü yerim arkadaşlar. Bu karavana bayıldım ben. Bu karavan çok güzel. Şimdi arkadaşlar şuradan bir yol var. Şuradan gideceğiz. Rana arkadaşım dedi ki daha önce ben seni buraya getirmiştim Ceyda, bisikletlerle buraya gelmiştik dedi. Şimdi ben şuradan oraya doğru gidiyorum. Şöyle göstereyim size. Şimdi şu yoldan girdim, bakalım nereye gidiyor. Evet.
Burada da var.
Buraya da güzel bir karavan. Bence burası daha güzel. En güzel burasıymış.
Evet, burası güzel de hiç boş bulamıyoruz ki biz burayı.
Ay çok güzelmiş. En güzel yer bence burası. Vallahi harika kız. En güzel yer burası. Bence orası.
Ya hiç daha şu ana kadar hafta sonu gidip de oranın boş olduğuna denk gelmedik işte.
Ay çok güzel. Bak buralarda çok güzel.
Evet.
Senin dediğin yer bak şuradan denize girilir. Değil mi?
Yani zor bir şey yok yani denize girmekte. Tabii ki canım.
Oo burası çok büyükmüş Rana.
Büyük ya.
Ay hem buralara çok rahat arabalar da girer. Çok büyük.
Girer de işte orada iki tane, iki üç kişi
Bence bu bölgenin en güzel yeri. Bence Turnalı'nın en güzel yeri burası. Ana çok güzel kız.
çek.
Bence Turnalı'nın en güzel yeri burası. Sen... <laughs> Dur. Ay kız burası çok güzelmiş ya. Şuradan çok güzel böyle girişi var.
Evet, evet çok güzel.
Bence Turnalı'nın en güzel yeri burası. Sence?
Evet, gerçekten güzel. Hem çok gölgelik hem denizin dibinde. Yani inmek zorunda değilsin. Kaya yok. Güzel.
Özgür var ya, Özgür burayı ilk defa gördü. Özgür bilmiyordu. O da dedi bence bu bölgenin en güzel denizi burası dedi.
Evet.
Özgür de çok beğendi burayı.
Evet, güzel. Evet, gerçekten güzel. Ben de seviyorum orayı.
Dur bakalım bu yol beni nereye götürecek? Bu yol beni nereye götürüyor biliyor musun?
Yok, ben çok ileriye gitmedim. Yani ondan sonrasında yürümedim artık. O insanların durduğu yere kadar.
He, bu buranın.
Orada da mı araba var Ceyda?
Evet, burada da bir tane araba var.
Ay, bu kaya taşların ucundan nasıl sokmuşlar o arabayı oraya?
Aa, buraya nasıl gelmiş bu araba? Şey yok yok, bence buradan bak yol var.
Başka bir
Gördün mü? Bak yol var.
ha, inerken bak buraya inerken sağa giden bir yol var.
Evet.
O sağa giden yol buraya çıkıyor sanırım.
Ha, bak yol var, gördün mü? Arabalarla gelebilirsin. Bak bir de buradan bir yol var. Ana kız bir sürü yerden yol var. Her yer her yere her yolu dene. Ora nereye gidiyor? Buraya nereye? Bura nereye gidiyor? Her yolun gör. Bak bir buradan yol var. Bir de şuradan.
Bak buraya ben inmemiştim. Bir in bakalım burada araba nereye kadar gelebilir?
Sen baksana var ya, burada kalacaksın karavanda. Buraların her yerini keşfedeceksin. Sabah da buralarda hep böyle yürüyüşünü yapacaksın. Aa bak yanan yerler. Of. Bak görüyor musun?
Hmm,
Baksana.
yanmış buralar.
Çırılçıplak kalmış, görüyor musun?
Evet.
Ay hiçbir şey kalmamış.
Ama burası denize inmiyor herhalde değil mi bu yol?
Bence iniyordur da. Ay Rana kız, hiç bak içten böyle yakından görmemiştim ben yanan yerleri. Ay çok kötü baksana.
Evet.
Ay şey gibi değil mi sanki? İnsan ölmüş, insan cesetleri değil mi? Çok üzücü.
Evet ya. Sonuçta o da canlıydı biliyorsun. Bir zamanlar.
Tabii o da canlı. Bir de yani oksijen veriyor bize.
Belki hala yaşıyordur o ağaçlar belki.
Tabii. Ay savaş alanı gibi, ne kadar üzücü ya. Gerçekten çok üzüldüm. Gerçekten çok kötü. Ay ilerisi böyle gidiyor işte, gitmeyeyim baksana. Hep yazık günah. Of ay çok kötü.
Çok kötü. Bir de öbür yola çıkayım mı? Öbür yolu deneyeyim mi? O nereye gidiyor?
Hmm, dene o indiğiniz yola çıkıyor orası.
He? Bizim indiğimiz yola.
Hani buraya yoldan buraya sapıyorsun ya, inerken sağda bir yol var. Oraya çıkıyor.
Hı.
Ben tahmin ediyorum, ben de oradan inmedim de hep sizin şu an kullandığınız yolu kullandım pisli sürekli. Ama orada da bir tane sapak var. O sapak da buraya iniyor tahminim.
Evet, o araba oraya gelebildiğine göre. Değil mi?
Evet, o taşların üstünde geçemez çünkü.
Ya hep tuvalet kağıtlarını atmışlar buralara. Şuraya bak. Ay bak bak bak. Görüyor musun bira şişelerini? Bunları toplayayım da çöpe atayım bak. Yangın nedeni işte. Dur bir dakika. Anam dolu ama torba yırtık. Allah kahretmesin baksana. Nasıl alacağım ben bunları elimle? Alamam ki. Torba lazım.
Şurası alma alma, elleme artık. Bir de görüntü çok blurladı böyle, tam net görünmüyor görüntü.
Bak. Bu ne be? 7 tane tam bira şişesi. 7 tane bira şişesi. Ana elleriniz kırılsın inşallah.
Sesin tam, eğer şu an çekim yapıyorsan,
Dur ben seni birazdan arayacağım.
ha, gerçi ben duymuyorumdur. Orada mısın?
Buradayım da gitti telefon.
Hı.
Bu 7 tane birayı kim içtiyse, kim buraya bu şekilde koyduysa, kim bunu yaptıysa eliniz ayağınız kırılsın. Anladınız mı beni? Böyle bunu buraya bırakıp defolup gittiğiniz için burada keyfinizi yapıp... Alo.
Hı. Çekiyor herhalde biraz.
Küfür ediyordum da. Hayır, bira şişelerini bırakanlara küfür ediyordum. Tam küfür ediyordum, sen aradın. Şu anda çekimde.
Hı.
Bak şu anda senin dediğin yerden giriyorum.
Çekiyor mu? Senin kulağını görüyorum ben.
Şu anda Ha dur. Dur bir dakika. Şu an görüyor musun şu anda?
Şu an görüyorum. Evet.
Şu anda o dediğim yoldan girdim. Bakalım bu yol beni nereye çıkaracak? Çok fena küfür ettim o biraları atanlara. Allah'ım ya niye oraya koyuyorsunuz değil mi? Niye yanınızda götürüp çöpe atmıyorsunuz ya?
Maalesef öyleler. Bak o toprak yola çıktı değil mi?
Aa bak. Aa şey bu bizim arabayla geldiğimiz yol.
Evet işte dedim ya, sizin arabayla geldiğiniz yola çıkacak.
Evet. Evet evet bizim arabayla geldiğimiz yol burası.
Hmm,
Orası.
evet.
Bak şurada solda bir yol var. O soldaki yolda orada baktım ben ücretsiz karavan falan kurmuşlar. Pake Beach'e gidiyor. Duyuyor musun beni?
Ha şimdi duyuyorum evet.
Bak şu soldaki yoldan biz Özgür'le yürüdük. Orası direkt Pake Beach'e gidiyor.
Aha evet. Ha şurayı görmek istiyorum ben de.
Bak gördün mü? Görünüyor mu?
Çok bulanık görünüyor ya. Evet şu düzlük işte bak biz bu düzlüğe koyalım karavanı en azından diyorum. Burada zorlanmazsın diyorum aşağı in.
Şu güzelliğe bakar mısınız? Deniz dehşet güzel, dehşet temiz. Manyak güzel bir yer burası ya.
Melek sesi aramak bana
Telefonum çalıyor, telefonum çalıyor. Gerçekten burası şahane arkadaşlar. Şu karşısı da orada da ücretsiz karavan görüyorum şu anda. Ücretsiz çadır görüyorum. Kurmuşlar oraya.
Paket için olduğu yer mi?
Orada, evet, Pake Beach'in olduğu yer. Orada şu anda oradalar. Gerçekten şahane.
Geçen oradan geç.
Evet, şu anda saat 4.30 arkadaşlar. Saat 4.30. Şimdi dalga var. Ben şimdi şu dalgayı göstereyim. Şimdi şu dalgada gireceğim denize. Arkadaşlar giremedim. Böyle kaya mahvetti elimi. Böyle kayaya çarptı elim. Kaya kesti elimi. Şu anda parmağım çok kötü sızlıyor. Yani oralar hep kayalık. Suyun altına bakayım dedim. Suyun altında göremedim. Bulanık. Şu anda şu dalgadan giremedim.
Çeliğe hiçbir şey olmuyor. Filiz abla bak ozon suyuna iniyorum.
Şuradan girebilir miyim acaba? Geçen hafta şuradaydık. Şuraya geldik. Şuradan girebilir miyim diye bakıyorum da. Gene girilmez mi acaba şuradan inip girsem? Su şu anda dalgadan şey oldu, suyun dibi görünmüyor. Ama ilk geldiğimde kameramın şarjı yoktu. Size çekemedim. İlk geldiğimde girdim. Su berraktı ve suyun altında bir sürü balık vardı. Bütün hep balıkları gördüm. Tertemiz cam gibi görünüyordu balıklar. Ama o zaman da kameramın şarjını doldurmayı unutmuşum evde işte. Şu anda su bulanık oldu. Yani bu suyun altında balık herhalde göremem. Bayağı bir bulanık.
Arkadaşlar denize giremedim. Gerçekten olmadı. Çok dalgalı. Zaten girsem de suyun altında çok balık vardı. Öğlen girdiğimde sizlere gösteremeyecektim. Ben de göremeyecektim o balıkları. O yüzden şimdi biz buradan böyle dalgaları seyredeceğiz. Evet. Eğer arkadaşlar videomu beğendiyseniz lütfen beğene basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. En güzel günler sizinle olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
Hakan abi bu hiç rahat değil be.